Merhaba yarışseverler. Özellikle e, bugün <clears throat> e, sizlere e, dikkat listesi takip ettiğim isimleri paylaşmıştım. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Özellikle YouTube kanalında paylaşmıştım bugün. E, birinci koşuda Eymen Ağa ile muhakkak e, ikili deneyin demiştim. İkinci koşuda yine iki numaralının e, kazanacağını söylemiştim Özcan Yıldırım idaresiyle. Hemen şuradan bir dikkat listesini tekrar e, anlatayım. God of King of zaten kazandı, A G F çıktı. İlk ayak sıkıntılı e, demiştim ama on bir numaralı Nur Özge'yi e, muhakkak yazın demiştim. Live of Honor e, yine <clears throat> cazip atlarımızdan bir tanesiydi fakat A G F çıkmış. E, yine cazip atlardan biri Genç Nalan beşinci oldu, yüzde otuz üç, yani yüzde üç, e, otuz üç lira ganyanla e, yani net sonuncu at maalesef e, anca tabela yapabildi. E, Dragon Pulse'un ben kazanabileceğini söylemiştim sizlere. <clears throat> Özellikle gün içinde e, yine güvendiğim isimlerden bir tanesiydi. E, Zagros aslında Ediz Barış Gemlikli Serkan arasında demiştim. E, bu koşuda da zaten Emre Efe, Canjo, Big Masai e, yine A G F'de yüzde dokuz beşinci atlardan bir tanesiydi. İkinci oldu. Emre Efe rakibi, Canjo rakibi ve Rodium rakibi demiştim. Son ayakta da Mümtaz abi çok gerilerde bekledi. Yol bulamadı. Ee, on beş hatta yani net sonuncu döndü virajı. Fakat yedinci oldu. Yani net bir şekilde takip ettiğimiz atlardan bir tanesi. Onu belirteyim. Ee, yani Safkan'a büyük ihtimal göz koruyucu takısı lazım. Muhakkak takip alın bu atı. Ee, Şanlıurfa'da da zaten sizlere e, ilk ayak e, Sampman, e, Şahtayım, Drexler e, isimlerini söylemiştim. E, yine yarış zamanı e, Westbrook yarış zamanı çıkınca Westbrook kazandı, A G F'ye girdi. Kuyas demiştik. E, yine <clears throat> özellikle bu koşunun sıkıntılı olduğunu belirtmiştim. İlk ayakta Ünlü Ağam e, kazanmasını beklediğim isimlerden bir tanesiydi. E, rakip olarak Bahar Ço Alat Çat e, isim olarak önermiştik. <clears throat> Yine beşinci koşuda sizlere ben Ekuat'ı e, kazanmasını beklediğimi söylemiştim. E, bakın e, özellikle önemli bir detay, Invincible denilen at. Yani burada A G F'sine bakalım. Kaçıncı at? yüzde bir arkadaşlar. Bakın yüzde bir. E, kazanan at yüzde iki. E, bizim atımız yüzde bir. Net sonuncu at. Fakat geliyor. E, yarış dokuz sekiz bitiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Invincible olmasa İlkay yoluna kalemi kıracaktım. E, yani o şekilde söyleyebilirim. E, Yani Invincible gelse daha cazip olurdu. Yani bizim açımızdan oyunu bıraktığımız yerde e, bu koşuda oldu. E, Headbey'i önerdik, Tunç Dağ'ı önerdik, Dört Nal Bey'ini önerdik. Fakat e, Invincible önerdik. İlkayoğlu gelince oyunu bıraktık. E, Bitirmiş Seda bizde olan isimlerden bir tanesiydi. Yine bu koşuda Gülha, e, Marcia, Innovation bizde olan isimlerde, isimlerdendi. Hatta Petrohan e, yine bizde cazip olan isimlerden bir tanesiydi. Son ayakta da Kuzey Kartalı'nın ben iyi yarış yapmasını, hatta Korfalı'nın ekürüsünün daha şanslı olduğunu düşünmüştüm. Rakip olarak Sır Anatoni, e, yine yedi numaralı King of the Castle e, isimlerini önermiştim. Fakat e, birçok safkan sıkıntılıydı. Birçok safkan da çok eksik koştu. Ve e, sentetikten ilk defa Kabakum'a gelen Onofre yarışı kazanıp ciddi sürprize imza attığını söyleyebilirim. E, yani Urfa ve Bursa programında takip ettiğimiz, dikkat listesi verdiğimiz atlar iyi koştuğunu belirtebilirim. Yarın Adana'da da e, sizlere takip ettiğim isimlerden bahsedeceğim. <clears throat> Şablon olarak e, kesinlikle e, düşünmeyi, sadece sizlere fayda olabilmek için bir dikkat listesinde paylaşıyorum. üç Nur ben e, birinci dörtlü ganyan ayağında muhakkak yazalım. Yine Queena'da e, yedi numara Seyhım e, ve son olarak da e, yine takip ettiğim isimlerden bir tanesi e, <clears throat> iki numara Çukurova Light. Bu isimleri muhakkak bir çarpı atalım. E, ikinci koşu zaten plasaya. Linor Dacan yarış gördü. Özellikle dikkat edelim. E, Dragon Fire Adana'ya geliyor İzmir'den. Onu belirteyim fakat ben Linor Dacan'ın çıktığı gibi kazanmasını bekliyorum. Görkem Kaptan ve Ellort bana göre ciddi rakibi. Günün ilk ayağı sıkıntılı. E, mümkün mertebe at yazalım, satış bir yarış. Geçen hafta satış bir yarışta Adana'da patladı. E, yine patlamaya müsait bir koşu. Onu net bir şekilde belirteyim. E, günün dördüncü koşusu Doğan Ayşe takip atlarımızdan bir tanesi. E, ve Penom ilk yarışını ben e, kesinlikle ölçü almıyorum. yüz elli dört günlük bir aradan geliyor. Orijin bakımından e, pistte iyi koşabilecek orijine sahip. E, onu belirteyim. E, bu koşuya geldiğimizde özellikle üç numara Handsome King e, bir yirmi dokuzluk derecesiyle bu rakiplerinden önde. Fakat doğudan gelen sekiz numara East West Brother dikkat diyelim. E, bu atı muhakkak bahis oyunlarında değerlendirelim. E, günün altıncı koşusu Baycur'a çok formda. Irish Minions doğuda her yarışında yazdık. Sprinter isimlerden bir tanesi. Roswell'e dikkat edelim. E, kesinlikle yine iyi koşabilecek isimlerden bir tanesi. Oğlum Serhat e, çıktığı gibi kazanabilir. Ön tarafta eğer e, rahatsız eden olmazsa e, özellikle sürprizi imza atabilir. Onu belirteyim. E, bu koşuda beş Forgive and Forget ve dokuz numara Trolley arasında ben geçebileceğini düşünüyorum. E, ve son ayağa geldiğimizde A Talib'in e, ben kazanmasını bekliyorum. Aksi takdirde e, Sertberk'in kardeşi sekiz numara Tunçberk e, Yine özellikle iyi yarış bekledim. on beş numara Son Aksiyon, on altı numaralı Adakale, on üç numaralı Kosovalı Yiğit e, bana göre ciddi rakipler olur. Adana e, koşularını bu şekilde sizlere e, yani takip hatları, dikkat listesi olarak belirtebilirim. Antalya'ya geldiğimizde bir numara Kraliçe Arı, altı numara Nobel Kız, yedi numara The Efi Tap, sekiz numara Vistaria e, ve dokuz numara Zemzemana. Bu atlarla muhakkak e, bir bahis oyunu e, değerlendirelim dostlar ya da e, birinci dörtlük ayağına, ayağına yazalım. E, hatta dört numara Güneş Yeleği de e, ve beş numara Madame Scarlett'i de muhakkak değerlendirelim. Yalnız birinci dörtlük ayağın ayağı için. E, ikinci koşuya geldiğimizde ben beş numara Otantay'ın son yarışını çok beğendim. Zaten sahanın sinyalindeydi. Bir numara namlı bir ağır kilosuyla sürpriz yapabilir yine. Ahmet Çelik idaresiyle iki otuzluk derecesiyle e, bu pistte e, muhakkak iyi koşacak. Günün üçüncü koşusunda Belle Favor bana göre birkaç adım önde olduğunu belirteyim. E, günün dördüncü koşusunda mister Gino üç numaralı Vector, beş numara I Hope Spokesman e, aradan geliyor fakat iyi idmanlarla geliyor. sekiz numara Open Mayor ve dokuz numara Operasyon e, muhakkak yazalım. E, günün beşinci koşusunda bir numara Berke'nin Kızı ve dört numara Gelibolu Rüzgarı'nı muhakkak e, dikkate alalım. E, bu koşuda Rebellious Boy e, ekürülerden birkaç adım önde. Yani birkaç adım önde olduğunu söyleyebilirim fakat e, sıkıntılı koşu. Yani ben e, kendi sistemde, kurgumda e, birçok isme şans vereceğim. E, bu koşuya da baktığımızda on numara Samuel Gör e, muhakkak e, dikkat listesine alalım. Hatta bir numara Sağ Yakut e, yine takip ettiğimiz isimlerden bir tanesi. Günün son ayağında da üç numara Sürgün Kral, bir numara Azap Kapı, dokuz numara Akçova, on numara Alaçatlı'yı ve on üç numara Son Aktaş'ı muhakkak ve muhakkak kesinlikle e, bütçelerde, e, bütçe doğrultusunda muhakkak bu isimlere öncelik verelim. E, söylediğim gibi e, benim e, söyleyeceklerim bu kadar. E, kanala abone, e, ayrıca beğeni tuşlarını da basarsanız sevinirim. E, sizlere tuttuğum hatları e, ve dikkat listesi olarak paylaşıyorum. E, diğer günlerdeki e, daha detaylı yorumlar için zaten WhatsApp e, yorumlar kısmında, videonun altında e, yorumlar kısmında zaten e, detaylı bir şekilde e, WhatsApp numarasını ve sitenin e, linkini paylaşıyorum. Oradan da daha detaylı sitede e, sıralı ikili bahisler, e, normal bahisler, e, tabela bahis, beşli bahis, birinci dörtlü ganyan, yedili plase, altılı ganyan, yani bütün şablonları görebilirsiniz. Hepinize tekrardan bol şanslar dilerim.